Hiçbir şey.
Harry Potter, Harry Potter olurdum muhtemelen.
Harry Potter. Kendimi bir daha kullandırmayacağım dedikten sonra ben.
Yağmur.
Ama bir süre sonra normalleşir muhtemelen. <gasps>
Şahin Show Part five.
Eyvah. Koşa koşa. Belki güzel bir şey vardır diye <laughs> göstereceğim.
Görmüş olduk.
Evet, görmüş olduk, hadi gidelim. Ne yaptık hiçbir fikrim yok yani.
Olabilir.
Bence Brüksel'e gitmeliydik.
This is um, behind the scene touch-ups.
Hemen touch ups.
Behind the scene. Böyle hazırlanılıyor videolara.
<laughs>
Size Sena'yı takdim ediyorum.
Merhaba.
Hello.
<laughs> Şu an Antwerp'teyiz.
Antep.
Anvers.
Antep. Antep.
Antep. <laughs> Anvers. Avrupa'nın en mutlu beşinci şehri seçilmiş.
Hı.
Bakalım burada insanları mutlu yapan neymiş?
Bakalım, merak ettim.
Ben de merak ettim. Biz de belki böyle birazcık kaparız bir şeyler.
Belki bir şey kaparız. Buradan kaptığımız o mutluluk ilhamını tanıdığımız, gördüğümüz insanlara böyle dokunarak, konuşarak, <laughs> muhabbet ederek e, yayabiliriz belki. Ve insanlar bu kadar negatif ve mutsuz olmaz.
Peki benim Koreli kombinim nasıl?
Koreli kombini.
Koreli kız kombinim nasıl?
Bence okey. Avrupalı Koreli. Acaba suyundan falan mı? Suyunu da içelim buranın. Al şunu, şuradan bir.
Bak şurada var. Gel çim.
Kargaları bile, kargaları bile mutlu görünüyordur.
Gel biraz çim, çimelim şurada. <laughs>
Bak, e, a, a, şey yapma diyor.
İçmeyin mi diyor? Ha, basmayın diyor.
Basma diye.
Tabii canım, basmayacağız zaten.
Basma diyor. Niye? Oh bismillah.
<laughs> Bu arada şu anda müzenin önündeyiz. Sanat müzesinin önündeyiz. Girmeye, gezmeye değer görünüyor ama maalesef biz bugün müze gezmeyeceğiz.
<laughs> Yok, müze
Hatta Belçika'da hiç müze gezmedik ve biraz içimde kalmadı değil. Ama onu bir dahaki...
tekrardan gelmeye bir sebep var işte.
Evet, belki onu bir dahaki gelişimizde yaparız. Bugün
Müzeleri araştırmamız lazım çünkü ne var ne yok ona göre.
yok, güzel şeyler var, ben birazcık baktım.
Ya ben yani bilmem lazım. Neyi görmeye gidiyorum.
<laughs>
Bir elbet bir şey olması lazım orada benim ilgimi çeken.
İlgini çeken. Bu arada bugün de hava ara ara yağmurlu ve çok rüzgarlı, biraz da serin. Ama idare ediyoruz yani. Değil mi?
Yes. Galiba şöyle dümdüz onayladım.
<laughs> Onayımı verir misin? <laughs>
Nasıl yapmışlar böyle ya? Bunlar şey mi? Parça parça koymuşlardır bakar mısın? Şeyleri de, papaları da dikmişler.
Nasıl yaptınız bunu?
Bunlar acaba İsa'nın her İsa'nın her on yılda bir yapılmış olan heykel tipi mi? Yoksa farklı insanlar mı? Hepsi de İsa'ya benziyor. Sence?
Daha bakamadım. Videoyu çekiyorum sadece. Wow.
Antep'in e, dur.
Hamamları. <laughs>
Antep'in hamamı. Evet, ilk Antwerp'in ilk, doğru söylüyorum değil mi? Antwerp.
Antwerp. Anvers de diyebilirsin.
Antwerp yani Anvers, her neyse Antep diyeyim ben. Daha kolay. Herkes anlar. Antep'in dağlarını taşlarını nasıl buldunuz? Daha doğrusu ilk e, izlenimlerin nasıl?
Bence Brüksel'e gitmeliydik.
E, Brüksel de Brüksel yani. Orası da Brüksel.
Bu arada biz Gent'te kalıyoruz. Ama bir tek orayı çekmedik. Gittiğimiz yerlerden.
Bir tek orayı çekmedik. Erken döneriz.
Evet.
Buraları muhtemelen bir, bir iki saatte halledip Gent'e de gidebiliriz.
Aynen.
Bence daha mantıklı olur.
Ee, burası, burası buranın meydanı.
Meydanı evet. Böyle insanlar.
Evet, yani güzel yani de biraz dokuyu bozmuşlar abi.
E yok fazla. Çinli yok ama.
Bunu, bunlar ne?
Çinli yok.
Ben varım ya Koreli.
<laughs>
Bak bak.
Böyle bir binası var. Evet, ben doksanlar vlogger'a dönüştüm. Kamerayı sen al istersen.
Evet, bizi çek lütfen. Bu Antwerp dünyada ilk diamond'ın kesildiği yermiş. Bilmiyorum, ilgilenir misin bu bilgiyle?
Elmas.
Hı hı, burası elmaslarıyla ünlüymüş. Pırlanta pardon. Pırlantalarıyla ünlüymüş.
Güzel.
Bilmiyorum, ilgilenir misin?
Ben mi? Yok, benim ilgi alanım değil.
Şimdi anlamadın mı, salağa mı yatıyorsun?
Şöyle gidelim. Her ikisi de olabilir. Erkek olmanın avantajları. İki tane opsiyonum var. Ne?
Burada öyle bir köprü var. Yani eskiden burası... Okudum az önce ama tamamen unuttum yani. Az önce şurada yazıyordu. Okudum ben buranın ne olduğunu ama gitti. Burası acaba o eski market dedikleri yere mi giriyor?
Ay yok, market sanmıyorum, burası farklı bir şey. Bir müzemsi bir yer burası.
Yani güzel bir yapı. Çok eski de gözükmüyor bu arada.
Yani yo, eski gözüküyor da yenilenmiş bayağı tabii ki.
Ha, burası Tourist Information Center falan.
Hı hı.
Öyle şeyler var. Abi hiçbir şey yok ya. Biz nereye geldik böyle gerçekten?
<laughs>
Hiçbir şey yok burada. Gent'te gezseydik keşke. Neyse döner gezeriz orada. Birazcık bakıp buralarda neler var.
Aynen. Bence bir yere gidelim, bir, bir şeyler atıştıralım, yiyelim.
Yarın Paris'e geçiyoruz bu arada.
Ne güzel manzaraya baksana. Harika. So beautiful.
Şu an o az önce geldiğimiz şatonun üst katına çıktık. Bir üst kat daha mı var? Bir üst kat daha var. Oraya da gidelim. Hı, orası da açık alan. Az önce bizimle birlikte çıkan kız aşırı etkilendi manzaradan.
İnanamıyorum.
Oh wow! Falan. <laughs> İnsanın dağı taşı kendine güzel geliyor.
Belki buralıdır. Bizim bizimkiler de yani.
Şu taraflar fena gözükmüyor da yani kötü kötü evler yapmışlar ya. Bu ne böyle? Sizi bu mükemmel manzarayla baş başa bırakıyorum.
Harika.
<laughs> Evet, görmüş olduk, hadi gidelim.
Görmüş olduk.
Suyun rengi gel yüz diye çağırıyor.
Şap şap böyle.
Canım böyle yüzmek çekti. Çok fena.
Her hiçbir şey beğenmiyoruz. İnsanların çok mutlu olduğu bir yerde hiçbir şey beğenmedik şimdiye kadar.
Evet, ben daha fazlasını bekliyordum.
Evet.
Ay neredeyim ben?
Visitor Center.
Üf.
Diğer kapıdan çıkalım o zaman, ana kapıdan.
Visitor Center. Şimdi biz Grand Bazaar diye geldik. Koşa koşa. Belki güzel bir şey vardır diye <laughs> göstereceğim.
Pasaj.
<laughs> Burası. Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Maalesef.
Bizim hatamız.
Nasıl bizim hatamız?
Yeteri kadar araştırıp gelmedik. Ya şöyle bir şey. Burası çok spontane oldu. Normalde buraya gelmek gibi bir planımız yoktu.
Biraz.
Çok spontane gelişti.
Hı.
O yüzden pek bilgimiz de yok yani. Ne, ne, nedir ne değildir. Ne bekleyeceğimizi de bilmiyorduk açıkçası.
Hı.
Biz buradan koşarak Gent'e bence geri dönelim ya, evimize.
Gidelim. Hafif de yağmur başlıyor. Veya bir şeyler atıştıralım, öyle gidelim.
Ters.
Aşağı yukarı bir saat yok.
Bir saatte yol geldik ya biz. Antwerp'ün Central Station'ındayız. Burası bayağı güzel. Gelirken burada inmemiştik. Bir önceki durakta inmiştik ki daha fazla şey görelim, yürüyelim diye.
Yürüyelim diye.
Yapılacak şeyler de burayı görmek de çıkıyor. Hemen göstereyim.
Bayağı eski. bin dokuz yüz beşte yapılmış galiba. Şurada bin dokuz yüz beş yazıyor şurada bir yerde.
Olabilir aynen.
Birazdan şuradan trene bineceğiz işte. Gent'e geri dönüyoruz.
Aynen.
O yüzden vlogumuz Gent'te devam edecek.
Veya Amsterdam'a mı dönsek bak.
Şahin daha şimdiden Amsterdam'a geri dönmek istiyor.
beş dakika sonra treni varmış.
<laughs> Biz o kısımları çok çekmedik ama orada arkadaşlarımız olduğu için, daha doğrusu Şahin'in iş arkadaşları, benim de artık arkadaşlarım, şahsi arkadaşlarım olduğu için çok güzel vakit geçirdik.
Hı. Evet.
O yüzden daha şimdiden Şahin dönmek istiyor oraya. Ya e, Antwerp'li arkadaşlarımızdan özür dileriz ama bizi pek tatmin etmedi, pek beğenemedik. Yanlış bir yere mi gittik, ne yaptık hiçbir fikrim yok yani.
Olabilir.
Kapıdan bir geçelim bence.
Orası bence merdiven de.
Tamam işte merdiven var, aşağıya iniyor. Büyük böyle geniş bir merdiven var. New York'taki Central Station'a benziyordu fotoğraflarda.
Hı hı. Hı hı. Evet, güzelmiş.
Hah bak burayı diyorum. Yani şu an en beğendiğim yer burası olabilir burada. Başarılı kim yaptıysa eline sağlık. <laughs>
Şimdi kaç kişinin fotoğrafına çıkıyorum? Biz oradan geldik mesela.
Aynen biz şuradan geldik değil mi?
Heh, aynen.
Şu görünen yerden.
Diamond'cı burası işte.
Evet burada bir sürü pırlantacı var.
Pırlantacı.
Ama ben iç, içeride gördüm. Yani dışarı çıkmamız gerekmiyor onlara bakmak için.
Hı hı.
Vitrinlerine bakacağım zaten sadece. Arkana dikkat et.
Hı, tamam. Sen bilirsin. Yağmurlu biraz.
Arkana dikkat et. Çocuklar yani böyle sanki hani biz görünmezmişiz. İçimizden geçmeye çalışıyorlar.
Doğru.
Antwerp'ten döndük. Gent'teyiz. Otelden çıkıyoruz. Birazdan otelin dışında göstereceğim size nerede kaldığımızı ve yemek yememiz lazım acilen.
Yağmur tabii ki biz dışarı çıktığımız anda başladı.
Tekrar başladı. Evet, bütün gün yağmur yağdı bu arada. Kaldığımız otel burasıydı.
Hı.
Hemen buradan çıkınca böyle direkt tarihi evleri falan görüyorsunuz. Yani düşünsene şurada yaşadığını. Evinden çıkıyorsun ve görüntü bu. Harika değil mi?
Uh, uh, uh.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir süre sonra normalleşir muhtemelen.
Uçuyoruz.
<laughs> Ama bir süre sonra normalleşir muhtemelen.
Şu tarafına geçeyim.
<gasps> İnanmıyorum. Her günkü manzaram bu. Hayal etsene. Nasıl olurdu hayatın? Ne değişirdi?
E, Harry Potter, Harry Potter olurdum muhtemelen.
Hiçbir şey. Harry Potter. <laughs> Harry Potter olurdu.
Harry Potter, Harry Potter olurdum.
Yiyebilecek miyiz bilmiyorum ama burada bir yerin...
Her yer beşte kapandığı için.
Evet, her yer beşte kapanıyor. Ama dükkanlar kapanıyor.
Yani beşte, beşte kapanmıyor. Abartıyoruz şimdi yani.
Barlar, restoranlar kapanmıyor.
beşte de kapanmıyor. Da evet. Mesela buralar hep dolu olurdu. Yağmur olmasaydı buralar hep dolu, dolu olurdu yani.
Evet, dışarılar dolu olurdu. Genelde böyle insanlar böyle dışarıda restoranların dışında oturuyor ve karşında bir şato var. Genelde dükkanlar çok geç açılıp erken kapanıyor. Ama restoran, barlar açık. Kaça açık kadar açıklar bilmiyorum ama ona kadar en az açıklar.
on on bire kadar açıktı.
Yani biz o saatlere kadar dışarıdaydık hep.
Şu an saat kaç? Şu an saat dokuzu çeyrek geçiyor akşam.
Evet ve hava inanılmaz geç kararıyor. on bire doğru kararıyor. Yani şu anda bu aydınlık dokuzu kaç dedin?
Çeyrek geçiyor.
dokuz on beş falan herhalde değil mi? dokuzu çeyrek geçiyor şu anda.
Hı hı.
Baksana binaya.
Güzel. Güzel, güzel.
Normalde hep burada insanlar oturuyor oluyor. Hava yağmurlu olmadığı günlerde.
Hı.
Bu bugün bizim burada üçüncü günümüz. Diğer günler yağmur yağmadı şansımıza. Ama bugün yakalandık yani yağmura.
Olabilir. Hazırlıklı geldik.
Gent'teyiz biz şu an. Söylemiş miydim?
Gent'teyiz.
Söylemiştim galiba.
Gent'teyiz. Yiyecek bir yer arıyoruz.
Aynen, şimdi oturacak bir yer arıyoruz.
Buluruz bir yer.
Bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz ve günü kapatacağız sonra. Bu arada ben bir üstümü falan değiştirdim. Çünkü hava giderek soğumaya başladı. Ve rüzgarlandı.
Burayı da göster arkadaşlarımıza.
Yani böyle her yerde kanallar var genel olarak. Mesela Amsterdam kadar değil.
Her yerde değil, Amsterdam gibi değil. Amsterdam kanal şehri. Burasında bir iki tane uh, uçuyorum galiba.
Amsterdam kadar değil ama yine de çok var yani.
Bak Amsterdam değil, Amsterdam'a uçuyorum bak. Amsterdam'a uçuyorum.
Çok ilginç bir şey oldu. Bilmiyorum günün yoğunluğundan mıdır, işte her günün çok yoğun geçmesinden midir, yorgunluktan mıdır, nedir bilmiyorum ama yaptığım ve söylediğim şeyleri unutuyorum.
Hı. Hı.
Mesela nerenin videosunu çektim, unutuyorum.
İşte o yüzden <clears throat> diyorlar ya, o yüzden Avrupa kafası, Avrupa havası diye.
Anlık. Ha, Avrupa kafası mı bu gerçekten?
Hı. Unutuyorsun.
Mesela tamamen şöyle yürürken tesadüf karşılaştığım bir bina. İhtişama bakar mısın?
Harika.
Burada bir şey kurmuşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Daha önce bu tarafa gelmemiştik. Çok da rüzgar var. Umarım sesimiz düzgün gidiyordur.
Uf, food court.
Aa, şu mekan çok güzelmiş.
Food court, aa evet, içi, içi, içi çok güzel görünüyor evet.
Çok sıcak gözüküyor içerisi. Evet. Burada bir festival gibi bir şey vardı galiba. Yemek festivali gibi bir şey herhalde.
Muhtemelen. Gündüz açık değildi ama. Trenle bir iki defa geçtik de açık değildi.
Evet, yeni kuruluyor zaten belli.
Geçen gün de yoktu. Yani bugün kuruyorlardı, belki yarın açık şey yaparlar.
Geçen gün de yok. Aynen, geçen gün de yoktu.
Bak araştırırız. Yarın öğlende yola çıkıyoruz. Böylece üç gece kaldığımız Gent'te bir günde böyle hızlıca bir...
Buraya gelmeden önce izleyen birileri varsa burayı tavsiye ederiz. Burası güzel yani. Atmosferi çok güzel bence.
Hem sanki daha büyük. Yani şey olarak daha büyük.
Evet, daha büyük hissettiriyor.
Ee, Antwerp Belçika'nın en büyük ikinci şehriymiş Brüksel'den sonra. Yanlış görmediysem, hatırlamıyorsam daha doğrusu.
Acaba biz <laughs> yanlış bir yere mi gittik? Ben hiç anlamadım ya.
Evet. Burasının Old City bölgesi daha büyük. Çünkü orası böyle iki üç sokak, tamam eski binalar falan var da biraz daha yenilenmiş bir şehir gibi görünüyor. Burası daha klasik, daha güzel.
Şemsiye manzaralı bol bol video çektim.
Evet, yağmur yağmıyor aslında. Bir anda durup durup geliyor da böylesine tutuyoruz.
Ben elimde kamera olduğu için risk almak istemiyorum.
Aynen, kamera olduğu için üstünde.
Bak şu, bu bina da güzelmiş.
Yani burası şey, e, burası temiz havada mis gibi yani muhtemelen.
Evet, buraya böyle ilkbahar ılıkken hava falan gelmek lazım bence. Hava ılıkken böyle bol bol hava, hava ilkbahar havasıyken.
Ya ilkbahar, ilkbahar değil mi zaten şu an? Ya ilkbahar havası ha.
<laughs> Ben bu arada hani kamera arkasında uçuyorum yani. Yani şöyle şöyle <laughs> şöyle şöyle gidiyorum sürekli.
<laughs> Ben de açayım, birlikte açalım. Çok e, medieval, medieval mı deniyor bunlara?
Hı, evet, orta çağ.
Çok orta çağ tarzı binalar var.
Evet.
Çok güzel, enteresan. Oteldeki çocuk da şey demişti. Harry Potter vibe'ını veren bir...
Buna benziyor.
Uh, uçuyorum. Aa!
<laughs>
McDonald's?
Şaka şaka.
<laughs> Tabii canım, buraya gelmişken McDonald's yememek olmaz.
McDonald's'ı da artık kaç yüz, üç yüz yıllık bir binanın altına koymuşlar. McDonald's ne para veriyordur ona? Onun sahibi. Cirosu kaçtır acaba oranın? Bayağı vardır. Cirosu da değil aslında ya. Kirası kaçtır? McDonald's iyi şey yapıyordur Belçikalılar.
Bayağı popüler ama ben sürekli sıra var McDonald's'ta.
Evet, şuradaki tam meydanın ortasına koymuşlar. Ha, şunun üstündeki heykeller de güzelmiş bak. O tacos.
Oo, hemen çekeyim.
Mesela böyle binanın altında ne dükkanı var? Taco dükkanı var.
Yoruldum. Biraz da sen tut hadi.
Tutayım ben de biraz. Hoş geldiniz. Şahin Show Part five.
Eyvah.
Gent, tamam, tarihi şehir, tarihi binalar var. Ama McDonald's'ı onun altına yakıştıramıyorum. Şimdi nereye koyacaklar başka? O da var. Biraz da ama biraz da şey.
Evet, her yerde binalar öyle ki.
Neyse, yorum yapmıyorum. O kadar <laughs> o kadar, o kadar şey söyledikten sonra yorum yapmıyorum.
Yaptı, iki saattir konuştu. İki saattir konuştun ya.
Tamam. Şurası güzel ama şu meydanı çok seviyorum. Şu binayı çok seviyorum. İngiliz havası var. İngiliz Big Ben havası var.
Hmm. Hı hı. Hadi gel köprünün üzerinden geçelim.
Olur. Bir de katlanan bisiklet de çok.
E, pratik çünkü.
Yani mantıklı. Ama küçük.
Herkes... Evet, burada da çok fazla bisiklet süren var. Her yerde bisikletleri görebilirsiniz arka fonlarda ama e, Amsterdam kadar değil.
Hı. Amsterdam kadar değil. Of, Amsterdam.
Amsterdam'da var ya, inanılmaz bir bisiklet trafiği var.
Orada.
İnanılmaz yani.
Aynen.
Her şeyde bisikletlerin önceliği var. Tramvay geliyor da bu tarafa mı geliyor diye bakıyordum.
It's a nice little, um, nice little town or city, whatever you want to call it.
Bu köprü de bayağı güzel ya. Çok güzel ve yürürken. Yürürken bayağı işte o dediğin gibi Harry Potter filminin içindeymiş gibi hissediyorsun.
Gibi, aynen.
Tam değil. Bence ona Edinburgh ve işte İngiltere'nin bazı bölgeleri daha iyi sağlıyor. Burası değil ama yine de güzel.
Olabilir.
Şuna baksana. Böylece buradan gidip oturacağımız yerlere bakabiliriz. Açıklar mı değiller mi? Şurada bir yere oturmayı düşünüyoruz.
Aynen, şu kafelerden bir tanesine.
Şuradaki kafelerden birine oturmayı düşünüyoruz.
Blup.
Açık mı değil mi bakabiliriz de dışarıda kimse oturmadığı için belli olmuyor ki.
Yani içeride oturmamız gerekiyor. Muhtemelen patio'ları kapatıyorlar. Yağmur falan olduğu için.
Evet. Şey efsane değil mi ya?
Evet.
Şu bina efsane.
Bence güzel.
Çok iyi.
Bence güzel.
Aşağı mı iniyoruz?
Hafifimsi bir, city walk'umsu bir.
Hafif bir city walk'umsu bir mi?
Evet. Ördeği korkuttum.
Ya ne kadar şeker, şuna baksana.
Ördek mi ya? Karabatak mı? Ne bu? Beyaz kafa.
Bilmiyorum ki.
Salak.
Bazen böyle kuğular falan geçiyor. Onlar çok romantik, çok güzel görünüyor.
Aa evet. Şu binaların arasında benim yürüyüşüm de romantik mi?
<laughs>
Dur düşmeyelim de şimdi.
Evet, ben yana yana yanaşıyorum şu an suya doğru. Hemen yanımızda su var şurada.
Yağmur yağmıyor. İstersen kapat onu bir süreliğine. Yani ufak, ufak al. Şey bastığın zaman böyle düşüyor. Bat. Heh. İttir onu. Al dizimi kullan.
Islanırsın ama.
Islanayım, sıkıntı yok.
Heh, öyle tetikte kalsın böyle.
Kendimi bir daha kullandırmayacağım dedikten sonra ben.
Yağmur.
<laughs> Evet.
Yağmur.
Buraya puanın kaçtı? Her şeye puan veriyoruz ama her şeye.
Gent'e mi? Genel Gent'e mi?
Evet.
yedi.
Neden?
Yağmur yağdı.
Ama buranın olayı o zaten.
Fark etmez.
Yani onu kabul ederek geliyorsun.
E şimdi tecrübeme mi puanımı soruyorsun?
Şehre.
sekiz. on değil. on niye vereyim on?
Neden? Onun nerelere saklı, saklıyorsun peki?
Yani e, çoğu yer yani erken kapanıyor. Tamam, mantıklı, burası bir tatil bölgesi değil. Neyse dokuz.
Giderek yükseltiyorum. Onu zorlayayım mı?
on olmaz, mümkün değil, on olmaz. Ha, dokuz da vermeyeyim. Amsterdam dokuz, burası sekiz olsun hadi. Amsterdam'a haksızlık olmasın şimdi. Ama güzel. Böyle filmlerde falan gördüğümüz böyle Gingerbread House'larda Shrek'te böyle Shrek şehri gibi.
Hmm. Evet işte orta çağ havasından dolayı geliyor.
Değil mi? Shrek şehri gibi öyle bir öyle bir güzel yani.
Zamanı geldi videoyu kapatmanın.
Neyin? Hmm.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşırı dağınık bir şekilde bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bugün Antwerp ve Gent'i gezdik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi takip etmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın.
Like atmayı.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
See you later. Şurayı da çek, şurayı da çek. Şurada tatlı şurası. Zoomla, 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 hop, çok güzel. Burada da doksanlar bölümüne de, <laughs> vlog bölümüne zoomla.